Merhaba sevgili teraziler. Mayıs ayı kendinize zaman ayırabileceğiniz, yeni yeni uğraşlar bularak kendinizi e, geliştirebileceğiniz bir ay olabilir. Ama şunu da söylemek isterim. E, Mayıs ayında işinizle ilgili yoğunluk ya da işinizde yaşadığınız dramalar tamamen sona ermeyecek. Ama dört Mayıs'tan başlayarak dokuz ve yirmi Mayıs'tan sonra da artarak iş dışı sizi geliştirecek konularla ilgilenebileceksiniz. on bir Mayıs'ta Boğa burcunda doğacak yeni ay kendinize uzun vadeli bir bütçe yapmak, varsa yatırımlarınızı gözden geçirmek için güzel bir fırsat sunuyor. Siz farkına varmadan para nereye akıyor, cebinizdeki delik nerede, bunları anlamak ve kişisel para yönetiminizle ilgili plan yapmak ve eyleme geçmek için bu yeni ay çok uygun. on dört Mayıs'ta çok güzel bir gelişme olacak ve Jüpiter Balık burcuna geçecek. Bu durum sizin e, sağlığınızı ve iş ilişkilerinizi olumlu etkileyebilir. on dört Mayıs'tan yirmi sekiz Temmuz'a kadar iş koşullarınızı iyileştirmek, e, işinizle ilgili eğitim almak, daha mutlu olacağınız bir iş bulmak mümkün olabilir. Mayıs ayında önemli bir olay da yirmi altı Mayıs'ta Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması olacak. E, bu tutulma ev ve yerleşimle ilgili bir değişikliğe işaret ediyor olabilir. E, yaz için yazlığınıza gidiyor olabilirsiniz. Yolculukların tekrar hayatınıza gireceği bir dönem olabilir. Bu tutulmada bilginizi paylaşacağınız, konuşmalar yapacağınız, seminer vereceğiniz durumlar da olabilir. Varsa kardeşinizle ilgili bir konu da bu tutulmanın gündeminde olabilir. otuz Mayıs'ta İkizler Burcu'nda retroya girecek Merkür özellikle Mayıs'ın ikinci yarısından sonra yapacağınız seyahatlerde karışıklıklara, aksiliklere yol açabilir. Biletlerinizi ve yolculuk saatinizi birkaç kere kontrol etmeyi unutmayın. Arabayla yolculuk yapacaksanız e, arabanızın bakımını ve kontrollerini yaptırın. Sevgili teraziler, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.